Düzce Belediyesi basın yayın ekibi yine muazzam bir işe imza attı.
En güzel sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlamalarından biri.
Ama bayağı detaylı, kapsamlı çalışılmış. Arka planda prodüksiyonu çok kuvvetli tutulmuş.
Düzce Belediye Başkanı Sayın Faruk Özlü'ye ve böylesine liyakatli bir ekibi çalıştırdığı için e, tüm yöneticilerine, basın yayın ekibine bin selam olsun.
Düzce'de emekçi kadınlar aldıkları mesajlarla gözyaşı döktü ama bu kez mutluluktan.
Düzce Belediyesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel
anlamlı bir sürprizle kutladı.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de onları unutmamamız lazım.
Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde görev yapan kadınlar
hiç beklemedikleri bir anda
peyzaj çalışması yaparken
eşlerinden gelen videolu mesajlar L E D ekrana yansıtıldı ve duygusal anlar yaşandı.
Hayat arkadaşları onlara koca bir ekrandan seslendi.
Sürpriz bununla da sınırlı kalmadı.
Sonrasında eşleri de oraya getirmiş belediye. Çok güzel görüntüler var.
Düzce Belediyesi bu işi iyi tutturdu. Sevgililer Günü'nde bir seni seviyorumlar ve karşısında yaşanan şaşkınlıklar vardı. Şimdi de Kadınlar Günü ve bu sefer işte kadınlar ama açmış muslukları.
İzleyin, siz de hem Düzceli kadın işçiler hem de bizim gibi çok beğeneceksiniz.
on dört Şubat Sevgililer Günü projesiyle büyük ses getiren Düzce Belediyesi bu kez de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde renkli bir işe daha imza attı.
İşçi kadınlar Millet Bahçesi'nde peyzaj çalışması yaparken L E D ekranda bir anda eşleri belirdi.
Belki de şimdiye dek hiç duymadıkları sözleri dinleyen kadınlar işlerinin başındayken duygusal anlar yaşadı.
Kimi sevindi, kimi de şaşkınlıktan donup kaldı.
Düzce Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü ekibi, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde görevli kadınların eşleriyle özel röportajlar yaptı.
Bambaşka isimler, bambaşka hayatlar. Sanem, Hacer, Gülsüm ve diğerleri. Kiminin yarım asırlık, kiminin de birkaç yıllık hayat arkadaşı seslendi.
Ama o sürpriz bu kadarla kalmadı. Ellerinde çiçeklerle çıka geldi kocaları. İşçi kadınlar tarifi imkansız duygular yaşadı.
yetmiş yaşıma geldim, böyle bir şey görmedim. İlk görüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Hayatımda hiç tatmadığım bir duygu. Hepinizden Allah razı olsun.